Ofisimiz Gazi Caddesi'nde, e, net yüz on metrekare, brüt yüz otuz beş metrekare. Oldukça güzel, lüks yapılı. Ofisimizin girişi bu şekilde. Buraya reklamınızı koyabilirsiniz. Hemen sol tarafta Alaturk, e, normal tuvaletimiz var. Gayet güzel yapılı. Şu anda elektriğimiz yok. Devam ettiğimizde burası salonumuz. Burada iki odanın birleşimi şeklinde salonumuz. Buradan baktığınızda eski Gazi Müzesi'ne bakıyor. Direkt Gazi Caddesi'nde birinci apartman burası. Yan taraf otopark oldu. Mutlu Çiçekçiliğin olduğu yer otopark oldu. Kapılarımız lake kapılar. Kapı kollarımız dahi birinci sınıf. Devam ettiğimizde burası mutfağımız. Mutfağımızda bir masa atacak kadar genişlik var. Yan tarafımız dediğim gibi otopark. Arka tarafta iki tane odamız mevcut. Banyomuz var. Burası yine bir ofis odamız. Ve evimizin en büyük avantajı arka tarafta böyle bir balkonumuzun olması. Şöyle göstereyim. Nefes almak için, oturmak amaçlı burada kullanabileceğiniz, kendiniz zevkinize göre burayı dizayn edebileceğiniz güzel bir alan. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.